Tekno Bölge'den merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda dört K çözünürlük desteği sunan Amazon Fire T V Stick aygıtının kutu açılımını gerçekleştirip özelliklerinden kısaca bahsedeceğiz. Ürünü bir e-ticaret sitesinden altı yüz kırk dokuz liraya satın aldık. Tabi kredi kartı kampanyasından dolayı kartımıza ekstra puan verdi. Yaklaşık beş yüz seksen liraya geldiğini söyleyebiliriz. Ayrıca hiç açılmamış, yani sıfırını Telegram gruplarında beş yüz liraya satıldığına denk geldik. Neyse, kutumuz bu şekilde dikdörtgen şeklinde. Arkasını çevirelim. Neler var neler yok bir bakalım. Ürün orijinal olarak Türkiye'de satılmıyor. Dolayısıyla yurt dışından getirildiğinden üzerindeki bilgiler de İngilizce. İlk maddeden bir başlayalım. Güçlü sinematik eğlence. Güçlü bir dört çekirdekli işlemci ile altı F P S'ye kadar dört K Ultra H D içeriğe anında erişebilirsiniz. Ayrıca Dolby Vision ve H D R on Plus desteği ile H D R'ın parlak renklerinin ve üç boyutlu ses deneyimi sunan Dolby Atmos teknolojisinin ses netliği özelliğinin keyfine varacaksınız. Diğer maddemizde on binlerce kanal, uygulama ve Alexa yetenekleri, Netflix, YouTube, Prime Video, H B O, Showtime, A B C, C B S platformlarından tüm favorilerinizi izleyin. Buna ek olarak canlı haberler ve sporları da izleyebilirsiniz. Diğeri T V kontrollü yeni nesil Alexa sesle kontrol özelliği. İçeriği kolayca bulmak, başlatmak ve kontrol etmek için tuşa basın ve isteyin. Yani komedileri bul veya N B C'de Brooklyn Nine Nine'ı oynat gibi isteklerinizi söylediğinizde Alexa size tepki verecektir. Dahili güç, ses seviyesi yükseltme ve azaltma, sessize alma gibi tuşlar sayesinde televizyonunuzun sesini ve alıcıyı kontrol edebilirsiniz. Ayrıca Alexa kablo yayınına geçebilir ve akıllı ev aygıtlarınızı da kontrol edebilir. Tabi arkadaşlar, sesle kontrol özelliği hakkında ek bilgi vermek istiyorum. Alexa'nın şu anda Türkçe dil desteği bulunmuyor. Dolayısıyla şimdilik İngilizce olarak söylemeniz gerekiyor. Ey Jeff amca, dünya genelinde iki yüz milyondan fazla Türk yaşıyor. Gör şu potansiyeli diyor ve geçiyoruz. Fire T V'nizde daha fazlasını yapın.
Fire T V yeni Alexa yetenekleri ve ses işlevselliği ile daha akıllı hale geliyor. Canlı kamera yayınlarını görüntüleyin, hava durumunu kontrol edin, pizza sipariş verin ve Alexa Müzik, Spotify, Pandora ve iHeartRadio aracılığıyla milyonlarca şarkıyı dinleyin. Burada bazı komut örnekleri var. Alexa gerilim filmlerini bul, otuz saniye geri gel, H B O'da Westworld dizisini oynat. Westworld demişken yapay zeka ve insan konulu bir hmm, dizi arkadaşlar. Yapay zekaya meraklıysanız, ilgi duyuyorsanız Westworld dizisini izlemenizi kesinlikle öneriyorum. Şimdi kutunun kenarına bakalım. Burada Alexa dört K Ultra H D, H D R, Dolby Vision Atmos özellikleri, dört çekirdek, Wi-Fi kablosuz ağ standardı, sekiz yüz iki nokta on bir A C standardını destekliyor. Bu tarafta ise neler varmış? Amazon Fire T V Stick dört K, Alexa sesle kontrol özelliği ikinci nesil. Şu anda dördüncü nesil var diye hatırlıyorum arkadaşlar. Karıştırıyor da olabilirim. iki adet pil, güç adaptörü, U S B kablomuz, H D M I uzatıcı kablo. İhtiyacınız olan ise kablosuz ağ desteğine sahip yüksek hızlı bir internet, H D M I girişi desteği sunan H D veya dört K destekli bir televizyon. Bu arada kutumuzu açmadan satıcının bize yollamış olduğu Amerikan tipi priz dönüştürücü arkadaşlar. Böyle bir incelik yapmış. Teşekkür ediyoruz. Şu şekilde net olarak gözüküyordur umarım. Artık kutumuzu açabiliriz. Şu şekilde kolay açılacak şekilde yapılmış arkadaşlar. Kenara alalım bunları.
Şimdi burada kitapçıklarımız Fire T V Stick dört K kutuda neler olduğu, televizyonunuza nasıl bağlanması gerektiği, kumandadaki tuşların ne işe yaradığı, kurulumu, kayıt etme, ipuçları, hata çözümü gibi, sorun giderme gibi bilgiler yer alıyor. Alexa sesle kontrol özelliğinden de bahsedilmiş. Amazon Prime'dan. Biliyorsunuz Amazon Prime'da yakın bir zamanda ülkemize geldi. Bu ise Jack Ryan. Alexa komutlar, komutlarından bahsetmiş. Bu, bu U S B kablomuz arkadaşlar. Bu da H D M I uzatıcı kablo. Tabi televizyonlarımız duvara yaslı olduğundan, yani duvarlar arasında mesafe az olduğundan arkadaşlar, belki bu şekilde bu kablo sayesinde daha rahat takabilirsiniz. Başka bir şey yok. Bu Amerikan tipi prizimiz. Satıcının bize yollamış olduğu dönüştürücü. Bu şekilde. Yine U S B kablosuyla çalışıyor zaten. U S B kablomuz da micro U S B arkadaşlar. Belki diğer cihazlarınızı şarj etmek için kullanabilirsiniz. Bunları da böyle bırakalım. Burada Amazon baskılı pillerimiz bir buçuk voltluk. Kumandamız arkadaşlar. Pili nasıl takacağınıza dair bir bilgilendirmesi mevcut. Şu poşeti de kenara alalım.
Şurada bir ışık yanıp söndü arkadaşlar. Kamerada şu poşeti de çıkaralım hatta. Kamerada daha iyi gözüksün. Görüyorsunuz arkadaşlar, ışık yanıp sönüyor. Pillerimiz çalışıyor. Kumandada kanal geçişleri, oynatma, home butonu, güç tuşu, sesli kontrol özelliği için mikrofon tuşu, ses yükseltme azaltma tuşları ve sessiz alma tuşları. Bu kumandayla televizyonunuzu da kontrol edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu <clears throat> alıcımız, artık bununla internete bağlanıp kullanmaya başlayabilirsiniz. Olmazsa olmaz aygıt. Burada bir önemli not var. En iyi performans için paketle gönderilen güç kaynağını ve U S B kablosunu kullanın diyor. Bunu da bir açalım. Burada bir kare kodu var. Bunu sonra biz taratıp nereye gittiğine bakarız. Kamerada tam çı-, net çıkmayabilir arkadaşlar. Orada sertifika bilgisi, model numarası, input bilgileri, içinde birleştirildi bilgisi yer alıyor. Amazon'un meşhur simgesi şu şekilde. <clears throat> U S B kablosu arkadaşlar buraya takılıyor tabii ki. Zaten fazla bir girişi yok. Şu şekilde H D M I diyor. H D M I girişimiz de bu. Televizyona taktığımız ya da yine uzatıcı kabloyla beraber takabileceğiniz.
Arkadaşlar ürün bu şekilde. Daha sonra televizyonumuza bağladığımızda öğretici videolar da hazırlarız. Size neyi nasıl yapmanız gerektiğini gösteririz. Çünkü Türkiye'de desteklenmeyen bir ürün aslında. Yani Türkçe dili de yok. Hani Prime Video yeni geldi. Ne durumda bir bakmamız gerekiyor. Ayrıca Google Play de yok içerisinde biliyorsunuz. Amazon kendi marketi ve uygulamaları mevcut. Bunlarla ilgili bir bir değil videolar hazırlarız. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi çok mutlu edersiniz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın.